Bir tane de buraya getirdim. Sırayla veriyorum. Orada yiyorlar. En altta. Tamam, afiyet olsun. Yiyin sırayla. Tamam. Tamam, bir tane daha getireyim. Yiyin yeter ki siz. Yani açığa çıksanız yeseniz olmuyor mu? Kardeşlerim. Nasıl yaşayacaksınız siz böyle? Ha, tamam, insanlardan kaçın ama ben size yardım etmeye çalışıyorum. Lütfen. Hadi afiyet olsun bakalım. Ben size bir tane daha getireyim. İki kişi de arkada duruyor. Biri de aşağıda bekliyor sırada. Afiyetle yiyin bakalım. Can abinize teşekkür edersiniz, tamam mı?